Merhaba arkadaşlar.
Ha, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fanta'nın mor içeceğinden deneyeceğiz.
Bir değişik bir tadı var.
Çok değişik. Yani aldığımız sarı içeceğin çok değişiği.
Sonra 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 şeyi vardı.
Em, içinde sakız aroması varmış. Çok değişik. İç yani bir bir kere ağzıma aldım. Çok değişik bir tadı varmış.
Efe abi.
Şimdi birlikte deneyeceğiz.
Efe abi biz em, takımlarımızı göstereyim mi?
Efendim. Evet şöyle.
Galatasaray ile Paris'i.
Paris. Hı hı. Hadi içelim şimdi.
Paris'i. Hani ne diyor?
Paris Saint Germain.
Dan.
Paris Saint Germain.
O, o değil diyor.
Hadi gel içelim neyse.
Arkadaşlar tadına bakıyoruz.
Bir, iki, üç. Ay çok güzel.
Adı. Çok adı.
on üzerinden kaç verelim buna?
Sen sor.
Bence sekiz verelim. sekiz dokuz verelim. Çok güzel. Ama asidi biraz çok olmuş değil mi?
On, onla on. Hadi.
Bence tamam. on üzerinden on veriyoruz.
On.
Her görüşürüz arkadaşlar.
Görürüz arkadaşlar.